Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün D L C'siz erişime izin olmadan C S iki oynuyorum. Nasıl yapıyorum? Tabii ki de crackledim. Crack indirdim. Bunu nasıl yaptığımı veya da indirme linkini falan açıklamaya koyamayacağım. Çünkü Valve <laughs> yani kanalıma telif atmasını istemiyorum. O yüzden siz aşağıda Discord'uma gelin. Discord'umu açıklamaya da yorum kısmına koyarım. Oradan gelin, ben size atarım, nasıl yapacağınızı öğretirim. Dediğim gibi arkadaşlar bugün C S iki oynayacağız ama D L C'siz ve erken erişimsiz. Abi crack için on gigabayt ve bu kadar güzel bir şey olması cidden şahane yani, ne diyebilirim ki? Şunu söyleyeyim arkadaşlar, online oynayamıyorsunuz. Online yok. Sadece çevrim dışı botlarla oynayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar Vertigo'ya girelim. Vertigo'yu birçok kişi oynamadı e, videolarında, yayınlarında falan. Dediğim arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu ciddi bir video olmayacak. Öyle takılacağız. Sadece crack'li oynayacağım. Öyle crack'li oynarken siz de beni izleyeceksiniz. Tek optimizasyon sorunu biraz kötü. Optimizasyon leş hatta. Kötü demek az kalır. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, normalde burada şey vardı. E, bot zorluğu ayarlama ama ben onu bir şekilde bozdum. Artık bot zorluğunu ayarlayamıyorum. Direkt başlattım. Vertigo'yu bir oynayalım. Ha ben T'ye geçerim ya. Siz yokken oynadım. Bir de sizi mi bekleyecektim? Bu arada komutlar falan da değişmiş. Mesela S V S true olmuş. Hani bir değil. Şimdi kendimize bir para verelim. Tamam arkadaşlar, şimdi kendimize para verdik. Şöyle size tek tek göstereyim şu oyunun güzelliklerini. Biraz optimizasyon sorunu var dediğim gibi. Donabilir, kasabilir. Onun için kusura bakmayın. Bakalım sis aynısı gibi mi? Orijinaliyle. Tıpkısının aynısı. Arkadaşlar tek sorunu dediğim gibi hem optimizasyonu bir de online giremememiz. Şimdi smoke'a baktık. Smoke aynı. El bombası aynı. Molotof'a da bakalım. Az önce ekran kartım yüz derece oldu. Bu arada arkadaşlar Twitch yayınına başladım. Şu an ekranda görüyorsunuzdur büyük ihtimal Twitch ismimi. Bunu açıklama kısmına da koyacağım. Belki yorumlara da koyarım. Oradan Twitch'ime gelip beni ziyaret edebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ee, çok mutlu olurum ederseniz de. Şimdi biraz da A W P'ye bakalım. Şu gölgelere bak. Aa, ayak. Şimdi hepimizin merak ettiği şeyi yapacağım. Evet. Vuramıyoruz.
Ananı o çocuğu nereden çıkıyor?
Hadi canım. Molotof inceleniyormuş lan. Yeni öğrendim bunu. Yoksa Molotof'a sikim mi gelecek? Senin ablan bir star bebeğim. Bu arada arkadaşlar normalde bu animasyon daha çok gelirken artık artık bu animasyon çoklaştırılmış. Yani normalde çok nadiren geliyordu bu animasyon Deagle'ın. Artık daha fazla gelecek. Hatta üst üste beş altı kere de gelebiliyor.
Selam kanka. Selam kızlar, ben geldim. Hello my girl. Ananı yatından aşağı. Bu arada arkadaşlar şunu eklemeden geçmeyeyim. Spreyler artık daha kolay olmuş. Artık A K ile sprey atması mesela daha kolay. Önceden daha çok sekiyordu, şimdi daha az sekiyor. Spreyler artık biraz daha kolaylaştırılmış. Mermiler artık daha stabil mi deniliyor, düz gidiyor. Bu sefer de C T olalım. Daha demin T'ydik. Evet, burası gözükmüyor. Belki de eski crack'te olduğum içindir. Ha arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu normalde daha güncel versiyonu da var. Ama ben şu an eski versiyonundayım. Bu crack'ten kaynaklı bir şey değil. Tamamen benim kaynağımdan, çünkü indirmeye üşendim. Bu arada arkadaşlar size göstereceğim inanılmaz bir detay geldi aklıma. Şu suya bak. Şu suya bak. Oh, donuyor, kasıyor evet bilgisayar. Lan! Neyse, nerede kalmıştık? Şunun güzelliğine bak. Evet, bu yok. Bu daha büyük maplerde oluyor. Daha büyük haritalarda oluyor. Buranın suyu küçük. Su efektine bak. Şunu da göstereceğim size. Oh no. Oyunum kasıyor. Aa. Ana! Tamamen ücretsiz.